Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz ne var?
Bugün çantamda ne var videosu çekiyoruz sizlerle birlikte. Arkadaşlar ben Ecrin.
Ben Gülce.
Evet arkadaşlar, şu an çantalarımız önümde. Benim çantam böyle <laughs> benim çantam böyle bir şey.
Evet. Kırmızı. Bizim de mavi, sarı karışık işte.
Bu arada arkadaşlar bunun içindekilerin hepsi yeni alınmış.
Evet, hiç bilmiyoruz hiçbirini. Yani annem almış.
Aynen.
İçine koymuş.
Evet, o zaman ilk sen başla.
Evet, tamam. Arkadaşlar bu sıkışmış. Ha, tamam. Şuradan.
Şu açayım mı? Heh.
Heh.
Açtım. Bakalım.
Aa, sulu boya kabı çıktı. Arkadaşlar. Çok güzel.
İki taraflı.
Evet, iki tarafta olabiliyor. Çok güzelmiş, beğendim.
Sıra bende.
Yine içine bakmayacağım tabii.
Önünden niye baş? Ha, boşmuş. Benim dolu arkadaşlar.
Önünde yok.
Önde de bir şeyler var benim.
Önden başla bence.
Yok ya. Ön en son.
Tamam. <clears throat>
Büyük kısmı açtım. Sen de bakma içine. Ne? Kutu gibi bir şey geldi elime. Hamur arkadaşlar, şöyle Let's yazıyor üstünde.
Tamam, sen de onu kendi kenarına koy.
Have fun. Hiç açmayacağım arkadaşlar. Yani gerek yok. Sarı bir hamur. Sıra sende.
Tamam.
Bakalım Gülce'ye ne çıkacak.
Çok merak ediyorum arkadaşlar, acaba ne çıkacak?
Ben de arkadaşlar hemen bakasım var.
Allah.
Parmak boyası.
Evet, parmak boyası arkadaşlar. Açalım.
Bant var.
Bant varmış.
Cetvel vardı, onunla aç.
Kırık cetvel bu arada arkadaşlar.
Evet.
Şöyle.
Ah, açıldı. 6 adet var.
Mış üstünde yazıyor. <coughs> Arkadaşlar boğazıma gıcık geldi.
Bakalım.
Sen aç.
Bu ne? Bir şey diyeceğim, rezil olacağımız bir şey çıkmasın da.
Ne?
Aha, bu ne? <laughs> Arkadaşlar açayım mı?
İçinde süs olarak koymuşlar. Evet. Arkadaşlar bu arada içi kum gibi bir şey var. Evet, kum gibi.
Çok sert.
Sadece bu kap yani şey. Bunu çöp amaçlı kullanıyorlar.
Aynen.
İçine süs koymuş annem. O yüzden böyle görünüyor.
Ha, sıra sende. Ben de çekiyorum.
Şunu koyalım kenara.
Benimkinin içinde çok az kaldı. Son 2-3 şey kaldı. Bilmiyorum.
Bu ne? <gasps> Arkadaşlar bakar mısınız?
Aa,
Bir dakika.
göstereceğim.
Oo, çok iyiymiş arkadaşlar. Şu kenara kaydı, onu düzeltmeye çalışıyorum. Bakar mısınız?
Şurada da Atatürk resmi. En güzeli o.
Burada da böyle ok işaretli bir şey. Çok güzelmiş. Bu benim işime yarar okulda. Tamam.
Sıra bende, çok heyecanlıyım ben ya.
Paketli bir şey var zaten, sesi duymuşsunuzdur. Bu ne? Aa!
Stres çarkı.
Arkadaşlar mük. Ve bu arada ben turuncu rengini çok severim.
Stres çarkı aslında çok kırtasiye ile ilgili bir şey olmasa da annem garip şeyler atmış işte.
Aynen ama hani bu arada arkadaşlar bu arada stres çarkı okullarda çok iyi kullanılıyor. Hocadan sinir olursunuz, sınav olur falan. <laughs>
Tamam. Ben de alayım.
Bu arada arkadaşlar bundan sonra belki
Tıcı.
rahatlatıcı eşyalar yapabiliriz.
Oyuncaklar yapımı.
Öyle bir video gelebilir.
Tamam neyse ben de buradan alayım. Büyük bir şeye benziyor. <gasps> Arkadaşlar kırmızı kalem, açacak ve silgi.
Aynen.
Çok güzelmiş. Hiç kırmızı kalem çok küçükmüş. Artık büyükleri var. O zaman bunu da şöyle koyalım.
Küçük bir şey buldum. Aa, arkadaşlar ama bunun şu an Gülce'nin çantasında olması lazım. Herhalde yanlış koyulmuş. Ben bunu senin çantana mı koysam direkt?
Bir şey olmaz işte.
Arkadaşlar ben Fenerbahçeli değilim ama Fenerbahçeli bir şöyle
Kullanırız. Annem seni herhalde Fenerbahçeli almış. Ama açacağı yeni yani. Tamam bunu ver.
ben kendi tarafıma koyayım.
Şöyle koy. Tamam. Ben şimdi açayım.
Merak ediyorum şu an neler var. Uzun bir şey. Aa, kırılabilen böyle cetvel.
Aa! Böyle kırılmaz daha doğrusu.
<laughs>
Cetvel, plastik cetvel.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Bunu da kenara koyalım. Çok güzelmiş.
Kaç metrelik o? 1 metredir.
Bilmiyorum.
Pakette bir şey görüyorum 2 saattir. Heh, bu bak.
Aa,
Arkadaşlar. Bakın. Şöyle lol bebe. Ay. Çekeyim süz. Evet çekilmiyor.
Neyse.
Şöyle lol bebekli.
<laughs> Lol bebek çok tatlış. Ama bir tanesi biraz tipsiz.
Ay çekip çekip duruyorum.
Şunu da açayım. Kalem kutu.
Bence onu en son göstereyim çünkü içinde de bir şeyler var.
Yok ya, yok, boşver.
Tamam. Ben en son göstereceğim eğer çıkarsa.
<gasps> Bir sürü kalem.
Bu arada kalemlik de şey yeni. Şöyle bir kalem var.
Böyle tükenmez. Ben tükenmez kalemleri seviyorum.
O niye kendi?
Ha, doğru. Fenerbahçeli.
Evet bu sefer doğru bilmiş.
Ben Fenerbahçeliyim. Ve uçlu kalem.
Çok güzel. Bu arada hızlı hızlı çıkarıyoruz çünkü daha benim de var.
Kırmızı kalem. Kırmızı kalem arkadaşlar.
Ve 6 dakika oldu.
Annem paketlerinden çıkarmış bazı kalemleri.
Aynen.
Çünkü öyle koyamazdı. Silgi.
Yine paketli.
Orada. Evet. Bu kadar. Arkasında
Aa, arkadaşlar. Aa, hiçbir şey yok.
bir şey yok.
Şöyle arkadaşlar.
İsterseniz bakın.
Sen çıkarta dur.
Ay, küçük bir şey. Genellikle ben küçükleri tutmuyorum. Aa, arkadaşlar bu cetvel bana çok işe yarıyor. Çok lazım.
Ona cetvel değil, unuttum.
Şöyle.
Arkadaşlar, dediğim gibi pakette olmasa da annem onları paketten çıkarıyor.
Şöyle göster. Şöyle bir cetvel.
Tamam. Şuradan
Böyle elini doldurdu, böyle gezdiriyor şu an içinde böyle.
gezdiriyorum. Evet. Arkadaşlar.
Bulamadı hiçbir şey.
Heh.
Küçük bir şey. Aha. <gasps> Dev gibi ama bu.
Arkadaşlar hiç kullanılmamış. Arkadaşlar çok güzel.
Çok iyi.
Baksana bir sürü renk var. Şuradan başlıyor. İyi, kaç tane var?
24 herhalde. Çünkü genellikle 24 oluyor.
Evet, 24 renk diyor. Çok güzel. Evet.
Ben de öyle büyük bir şey istiyorum. Ya ben arkadaşlar boyaları çok seviyorum.
Arkadaşlar sen aça dur, ben bunları kenara kaydırayım.
Boya çıksın.
Çünkü arkadaşlar bunlar buraya sığmamış. Şöyle kaydırayım.
Arkadaşlar şöyle bir su boya çıktı.
Bir dakika arkadaşlar.
Güzel. Play-Doh.
Bir dakika.
Ay şöyle. Neyse arkadaşlar bir Gülce gitsin.
İstersen böyle.
Sonra gelelim. Evet arkadaşlar Gülce geldi.
Arkadaşlar. Annem önemli bir şey dedi.
Evet sıra kimde?
Şimdi sende.
Hayır ben sulu boya çıkardım, sende.
Ha, o zaman bende. Saftirik kitabı.
Ah kalbim. Kaçıncı bölüm?
Kaçıncı? 7. herhalde. 7 yazıyor.
Annen herhalde yanlışlıkla almış. Çünkü 7. bölüm. Neyse.
Yok ya, benim annem bölümlerine göre almıyor.
Hı. Çok güzelmiş.
Öylesine alıyor.
Sıradaki yine küçük bir şey istiyorum. Gezdiriyorum. Küçük bir şey. Kırmızı kalem arkadaşlar. Burada hiç açılmamış. Sadece paketinden çıkmış. Şöyle kırmızı bir kalem.
Zaten tek tek satılıyor bazıları.
Aynen. Burada bunların hepsi kırtasiyeden alınmış şeyler.
Şurada
Ben de o sırada oyun oynayacağım.
bir tane kalmış arkadaşlar.
Bakın çantamda çıktı.
En istediğim dosya.
İçinde bir şey yok.
Yok.
Çünkü yeni alınmış yani.
Yani.
Ne olacak?
Evet, çok güzel. Ve benim malzemelerim bitti bu şekilde.
Neyse ben bunları koyayım. O zaman benimkiler var. Emin misin bittiğine?
Evet.
Tamam arkadaşlar. Şimdi ben şunu aldım. Aa, Kar Tanesinin Serüveni, Pancarcı Çocuk Turunç Kabuğu, Samet Behrengi diye bir kitap arkadaşlar. Şöyle bunu koyayım.
Evet, çok güzel. Onu da koy.
Bakalım daha ne çıkacak. Şöyle küçük bir İngilizce, Türkçe yeni cep sözlüğü, Longman Metro.
İngilizce, Türkçe, yeni cep sözcüğü.
Böyle bir şey.
Şimdi arkadaşlar ne var başka? Son bir şey.
Pastel boya.
Pastel boya. Şöyle cırt cırtlı bir şey.
Kaç renk? Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Rengini 12 tamam.
12.
Tamam, bunu da kenara koyalım.
Arkadaşlar burada bir dakika ben bir içine bakmak istiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar her renk var. Şu an size göstermeyeceğim çünkü video çok uzun sürdü zaten 10 dakika. Şimdi benim bu kısmı bitti.
Başka yere de bakalım. Ha, senin ön cebinde var.
Evet arkadaşlar.
Sona bıraktığın şey.
Ne ki? Bence kalemlik ama. Kalemlik var ama onu çıkarmayacağım şu an.
Emin misin?
Herhalde bilmiyorum. ÖSYM. Arkadaşlar şöyle bir şey kutuda. Bak bilmiyorum valla.
Peçete ne alaka?
Peçete, kalem tıraş, silgi, iki tane de kurşun kalem. Şöyle Allah açayım. Silgi şöyle falan çok güzel. Bunu buraya koyuyoruz.
Bakalım başka ne var?
Paketli bir şey geliyor. Çıkmıyor.
<laughs> Annem sizi arada kandıracağım dediği bu olsa gerek.
Bu ne?
<laughs>
Ha bu şey. Arkadaşlar evet.
Çizmek için. Ama annem şey demişti.
Niye kandırıyor?
Arada sırada sizi kandıracağım dedi. Demek ki Ecrin'e patlamış. İkinizden birine koyacağım dedi ve Ecrin'e çıktı.
Ama arkadaşlar ben bunu kullanıyorum. Niye kandırmaca ki ben bunu kullanıyorum.
Neyse.
Aha.
Bir şey daha mı var?
Evet. Var.
Islak mendil.
Şöyle Benry ıslak mendil ve Pips diye unicorn'u noodle.
Bence. Unicornlu tam sana göre.
Ay noodle ne?
Okuldan hani korona var ya, o yüzden elini yıkamazsın diye.
Ve oh!
Wow.
Kedicikli şeffaf. Ve içi dolu zaten görüyorsunuz.
Bir dakika anne.
Şimdi içindekiler. Annesi sesleniyor bu arada.
Kusura bakma.
Şimdi arkadaşlar şöyle simli bir kalem.
Simli. Az olduğuna bakmayın. Öyle herhalde. Ya biri kullanmamıştır.
Zaten kim kullanacak? Şöyle bir makas. Ver kız.
Bu bozuk herhalde.
Ver.
Herhalde bunu abim kullanmıştır.
Kapa. Tak.
Annem yine kazık sana açmış.
Bakın arkadaşlar.
Yine kazık sana patlamış.
Aa bu çok güzel.
Ben de açacağım ya, ben de açacağım.
Ben göstereceğim. Ben de bana ne?
Bu ne?
Lip balm.
Bak.
Hatta neyle?
Dur bir bakayım.
Portakal, limon öyle bir şey. Göster arkadaşlara da.
Oo, çok güzel. Turuncu bakın.
Kapa bunu da.
Ben de açacağım ha.
Hayır. Pembe taht. Benim bu. Pembe tahta kalemi. Sen de koy onu da oraya.
Şöyle yine Fenerbahçe ama. Şöyle.
Aynısı çıkmış. Maalesef.
Aa, aynısının sadece pembesi, bunun sarısı da şurada.
Yani annem her şeyi ikili koyar. Bu benim oldu.
Şöyle zımba ucu teli, hay teli ucu ne?
Teli. Yine Fenerbahçeli bir şey var.
Aa, yine Fenerbahçe bir de ama bana ne, bana ne?
Şu gerek yok herhalde. O da şey kazık.
Ne?
Yemişsin.
Bu mu? Yok.
Bakalım. Evet bunlar çünkü paketli satılıyor. Bunlar benim. Ay senin. O yüzden <laughs> annem arada sizin gerçek malzemelerinizi koyacağım.
Şöyle silgi.
O da açılmış.
Şöyle tahta kalemi. Hayır canım. Ay, yalan atma.
Açılmıştır. Çünkü açıktı.
Uç arkadaşlar şöyle pembe. Ve zımba, zaten zımba teli çıkmıştı.
Çok bastırma. Bence kırılmasın.
Şöyle yeşil mi?
Ve senin lip balmın var artık benim.
Ver. Hayır. Benim oldu.
Sürdüm ki artık hortumu.
Bana ne? Bana ne?
Yine
Son olarak bir tane de
aralarından en güzel olanı aslında hepsi güzel de ben en çok bunu sevdim.
ben de en çok herhalde bunu sevdim. Bir de
Senin arasında hiç sevilecek bir şey yok bence.
bence senin yok.
Bundan mı?
Yani arkadaşlar <laughs> çıkanlara bakılınca
E ne var bu var yani. Başka ne varmış?
alt üstü şununla övünebilirsin.
Şu var.
Başka hiçbir şöyle.
Kalem olarak bu.
Neyse tamam arkadaşlar.
Neyse. İşte böyle gidiyor.
Videoyu beğenmeyi, bu kanala abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Saftirik size öpücük gönderiyor.
Bay bay. Bay bay.